Yaklaşık otuz beş günlük yorucu bir yolculuğun ardından kumsala çıktı. Yumurtalarını bıraktı.
Deniz kaplumbağaları yumurtalarını bırakmak için Alata kumsallarına gelmeye başladı. yüz otuz kilo ağırlığında bir deniz kaplumbağası bir buçuk metre derinliğe kazdığı yuvada tam yetmiş sekiz tane yumurta bıraktı.
Orman ve Su İşleri Bakanlığı'nın koruması altında olan deniz kaplumbağaları okyanuslardaki yolculukları sonrası doğdukları yere, Mersin'e geldi. Mersin'deki Alata kumsalına çıkan yüz otuz kilo ağırlığındaki ilk caretta caretta yetmiş sekiz yumurta bıraktı. O anlarda meraklıları da kameralarda takipteydi. Kumsalda iki buçuk saat kalan deniz kaplumbağası yumurtalarını bırakıp tekrar geldiği yere, Pasifik Okyanusu'na gitmek için yola koyuldu. Dünyada sekiz tür olan deniz kaplumbağalarının erkek cinsi yaşamlarını suda sürdürüyor. Akdeniz kumsallarına yılda yirmi sekiz ila otuz üç bin dişi deniz kaplumbağası yumurtalarını bırakıyor.